Adamlar 100 tane kamera. O fabrika izlerlerdi. Ben buraya zaten
Ha sen buraya konuşmaya geldin değil mi yani?
Ben burada illa fiziksel üretime gelmedim.
Ha? Peki şunu yapmaya mı geldin?
Mental üretimi de destekliyorum.
Bak şunu gösteriyorum. Gösteriyorum. Şunu yapıyordun. Ben seni gördüğümde şunu yapıyordun. Evet, kalemler Semih Öztürk'ün kalemleri falan.
Evet, evet.
Bu ne demek? Kraldan çok kralcı ne demek?
Niye orada ben Semih'in kalemini sergiliyordum yani.
He. Bak Aybüke, sizin hepinizin, bak ben buraya geldiğimde evet strateji vardı, şu vardı, bu vardı, evet.
Kraldan çok kralcı ne demek biliyor musun?
Bunu dile getirdiğin zaman evet suçlu oluyorsun. Ama dile getirmeden yaptığın zaman kahraman oluyorsun burada. Anladın mı? İşte böyle yapılır. Böyle yapılır.
Bana niye göz kırpıyorsun ya?
Böyle yapılır diyorum. Algıla bunları. Buraya bassın artık. Çünkü sana ne söylenirse söylesin dikkate almıyorsun. Yeri zamanı bak, iş kameraya geldiği zaman döktürüyorsun. Ben şöyleyim, ben böyleyim falan. Ama iş kameraya geldiği zaman hemen ben Semih'i destekliyorum. Evet %80 Semih. Ama geliyorum buraya, Murat abinin yanındasın. Dün bakıyorum Murat abiye söylemediğin laf kalmıyor. Kuretülen'e söylemediğin laf kalmıyor ki elinden tutan seni Kuretülen'di. Sen yoksa erkenden gidiyordun. Erkenden gidiyordun. En iyi o bilir. Erkenden gidiyordun.
Senin akıbetin ne olacak bakalım.
Hiç. Bak aynı senin akıbetin ne olacak?
Bakalım senin akıbetin ne olacak?
Aybüke gönderebiliyorsan yaz. Ama ben şunu söylüyorum. Senin gibi demiyorum yani. Sen kralcı, sen kral. Gitme korkusu sardığı zaman demiyorum. Ama şunu diyorum ben. Dışarı çıktığım zaman beni sevecek bir kitlenin buraya gelip benimle ilgilendiğini görüyorum. Bak sana da şunu söylüyorum. Sen de yap. Sana da gelsinler.
Sen beni kimsenin sevmediğini mi iddia ediyorsun?
Ben mutlu olurum.
Şimdi beni seven insanlara sen öyle bir topluluk yok mu diyorsun?
Ben öyle bir şey demiyorum. Ha, ne alakası var? Kendine öyle prim çıkarma.
Saçma sapan senin grubuna geliyor. Direkt sana mı geliyorlar zannediyorsun?
Bizim buraya gelenler bize şunu da söylüyor aynı zamanda. Hani seninle ilgili olumlu şeyler söyleyenler de var.
Tamam yarın göreceğiz. Harun bir şey söyleyeceğim. Yarın sonucu göreceksin.
E tamam.
Gerek yok yani.
Aybüke bak sen ilk defa bu hale geldin. Neden? Geçen hafta
Yok ben hep geriliyorum.
bir dakika bir dakika geç o işi. Geçen hafta Semihler seni destekledi diye. Yani geçen oylamada burada kaldın.
Ben hep geriliyorum. Hep gerilmiyor muyum?
Bir dakika dinle. Semihler seni destekledi diye burada kaldın. Ondan önceki hafta Pınar Tuncay muhabbetine yine seni destekler diye kaldın. Bu sefer seni desteklemeye fırsatları olmadı.
Tamam ben şimdi bakalım.
Neden? Çünkü kendileri desteklenmek zorunda kaldı. Kuretülen'i yazdığımız için. O yüzden şu saatten sonra herkes tutuştu biliyor musun?
Bakalım.
Herkes. Ben dahil herkes.
Tamam işte yarın sonuç gelecek.
Sadece Ütopya'ya bir şeyler katanlar kalacak.
Bak.
Ben sana söylüyorum Murat abi, bak yüzüne karşı söylüyorum. Semih şunu söyledi. Murat abi bir şeyler yapıyor. Bak bir şeyler yapıyorsun abi. Bak yapıyorsun ama sadece o gün benim hissiyatım bu. Onun laflarına gelip olmayacak bir şeyi hayatında belki de yapmayacağım bir şeyi yaptın. Değil mi? Ben şey söyledim. İnsanın hayatındaki çoğu gülün şeyin altında bir facia vardır. Değil mi? Sen normalde benim oradaki toprakla uğraşmama gıkını bile çıkarmazsın. Yapsın kardeşim dersin. Değil mi? Eminim bunu biliyorum. Ama orada bir sırf Onun stratejisi gereği ne yaptın? Altta kalmamak için geldin. Ben yaşça küçük olduğum için üzerime yürüdün. Hani orayı aklınca, onun aklınca yıkmaya çalıştın. Serkan abi olsaydı olmayacaktı o olay. Tuncay abi olsaydı olmayacaktı. Benim diye yaptınız. Evet. Neden? İşte bir aylık çocuk şunu mu yapıyor, bunu mu yapıyor muhabbeti oldu. %100 eminim buna. %100 eminim. %100.
Neler neler kurmuşsunuz kafanızda ya.
Bunlar olmadıysa ben de hiçbir şey demiyorum sana.
Neler neler kurmuşsunuz kafanızda.
Tamam ama benim için ne söylenirse söylesin hiçbir şey demiyorum. Bak ben sana da söylüyorum. Sen insanlar kendinden küçükler gelse bile böyle durabilen bir insansın. Tamam mı? Yapılan ne olursa olsun bizim üyelerimize de söyledim ben. Onlar da zaten bunu söylediler. Sen benden yaşça büyüksün abi. Yarışmaya dönüşürse iş evet tartışırız. Birbirimize gireriz. Bu bizim ilgilendiren bir şey. Sadece biri seni doldurduğu zaman gelip sataşma. Ya da dinleme onu. O kadar. Sen zaten kendin olursan bir şeyler yapıyorsun. Ama yine de şeriatın kestiği parmak acımaz abi.
Siz, anladım.
Benim için de öyle, senin için de öyle.
Siz çok farklı bir boyuttan bakıyorsunuz bu konulara ya.
Valla bu saatten sonra boyut boyut yok.
Evet.
Elimden geleni yapıyorum. Bir aydır buradayım. Yapabildiğim ortada, daha da fazlasını yaparım kaldığım süreçte. Ama Aybüke gidecek. Gideceksin.
Siz de kendinizi kaptırmışsınız bu stratejilere falanlara filanlara.
Sen burayı hiç hak etmiyorsun Aybüke.
Yarın gidiyor muyum?
Ha?
Yarın gidiyor muyum?
%100 gidiyorsun. Benle Buket gitmiyoruz ya sen ya Murat abi. O kadar söylüyorum. Bak sen %100 gidiyorsun. Ha, bak ben bunu net bir şekilde söylüyorum. Ben de gidebilirim. Ben de gidebilirim. O zaman derim ki benden sonra gelecek olan seni göndersin derim.
Hep öyle diyor. Pınar giderken de öyle söyledi.
Evet.
Pınar da aynı şekilde.
Pınar bu bir iki yanımda oturuyordu, şey diyordu. Sen gideceksin, Pınar kalacak. Hep gidebilirim. Ben zaten hep öyle söylüyorum.
Gidebilirim değil. Gideceksin Aybüke. Gideceksin yani. Gideceksin. Çok ciddi söylüyorum. Sadece bir kura çekildi. Tesadüfen sen çıktın. Değil mi? Şansen sen çıktın.
Neyde ben çıktım?
Ailelerle ilgili. Değil mi? Aileni göremezsen, burada bu atmosferde göremezsen ha derim ki yazık oldu derim.
Nasıl ya? Tamam.
Gidersen nasıl göreceksin?
Ha.
Derim ama öbür türlü abi kesinlikle gideceksin yani. Gideceksin. Burada senin yerin yok. Gerçekten yerin yok. O huzuru bir tek sen kaçırıyorsun. Bak Kuretülen'le kavga ediyorsun yanındasın. Murat abiyle kavga ediyorsun yanındasın. Türkan ablayla kavga ettin yanındasın. Benimle kavga ettin yine oğlumda arıyorsun. Tuncay abiye söylemediğin kalmadı. Serkan abiye kağıt fırlattın yanındasın.
Burada herkes herkesle kavga ediyor.
Senin yaptığın gibi değil. Bak senin gibi yaptığın gibi.
Herkes herkes.
Meral'le kavga ettin, Buket'le kavga ettin.
Herkes herkes herkesle kavga ediyor.
Herkese. Bakıyorsun kimde prim yaparsan gidiyorsun.
Ne primi? Herkes herkesle kavga ediyor.
Bir de şöyle bir şey var. Bir de bu yeni bir adet çıkmış, tamam mı? Yeni bir icat bu. Yani ne oluyor? Tartışılıyor, sonra kenara çekiliyor ve 4-5 kişi. Orada konuşuyor, başlıyor konuşmaya. Hemen analizi yapıyor. Kritik sebep sonuç ilişkisi. Aklınca hani şey yapacak. Kötü gösterecek. Yani neyse.
Burada benim yerim olmadığıma sen değil halk karar verir.
Herkes
Yarın görürüz.
hemen ha, bak hemen dönüş. Hadi görürüz.
Hadi bakalım.
Hadi hadi abi. Sen gitmesen Murat abi gidecek. İkinizden biri işte.
Hadi ya.
Harun, çok güveniyorsun kendine Harun.
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Aynen böyle diyorlar.
Nereden o kanıya vardılar acaba?
Bildikleri bir kanal vardı.
He? Allah Allah.